Herkese selam. Evde kahve yapıyorsunuz ama sanki bir şeyler eksik gibi mi geliyor? İşte o kahve deneyimini bambaşka bir seviyeye taşıyacak o tek ve basit sırrı konuşacağız bugün. Hazırsanız hadi başlayalım.
Şimdi dürüst olalım. Hepimiz bu durumu yaşamışızdır, değil mi? O en sevdiğiniz kafede içtiğiniz kahve ile evde yaptığınız arasında neden dağlar kadar fark var? En pahalı ekipmanları da alsanız o canlılığı, o zengin aromayı yakalamak bazen imkansız gibi gelir. Peki neden? Merak etmeyin, cevap aslında inanılmaz basit.
İşte sır bu. Olay makinede falan değil. Her şey ama her şey tazelikte bitiyor. Evet, aynen öyle. Mükemmel bir kahvenin en önemli ama nedense en çok atlanan detayı bu. İstediğiniz kadar pahalı bir makineniz olsun, en havalı demleme tekniğini kullanın. Eğer kahveniz taze değilse o fincanı kurtarmanızın imkanı yok.
Peki, madem tazelik bu kadar önemli, o zaman taze kahveyi nasıl seçeceğiz? Hadi gelin bu işin sanatını öğrenelim. Bu bölümden sonra kahve alışverişiniz asla eskisi gibi olmayacak.
Şimdi bu zaman çizelgesi çok ama çok önemli. Kahve kavrulur kavrulmaz en iyi halinde olmuyor. Bu ilginç bir bilgi. İlk birkaç gün dinlenmesi, yani gazını atması gerekiyor. Ama asıl sihir işte o 3 ila 14 gün arasındaki dönemde yaşanıyor. Lezzetin ve aromanın zirve yaptığı an bu. Bir ayı devirdikten sonra ise maalesef o güzelim notaların çoğu çoktan uçup gitmiş oluyor.
Ve işte geldik en büyük şehir efsanelerinden birine. O paketlerin üzerindeki son tüketim tarihi var ya, unutun gitsin. O tarih size kahvenin tazeliği hakkında zerre kadar bilgi vermez. Aslında tamamen yanıltıcıdır. Sizin bakmanız gereken tek bir tarih var, o da kavrulma tarihi. Başka hiçbir şey değil. Kaliteli bir kahve paketi adeta sizinle konuşur. İlk bakacağınız şey neydi? Kavrulma tarihi. Sonra paketin üzerinde o küçük yuvarlak bir valf var mı ona bakın. O valf içerideki gazın çıkmasını sağlar ama oksijenin girmesini engeller. Yani hayat kurtarır. Ve tabii ki paketin üzerinde kahvenin nereden geldiği, nasıl işlendiği gibi detaylar yazıyorsa bu iyiye işarettir. Eğer bir pakette bunların hiçbiri yoksa muhtemelen içindeki kahveli pek taze değildir, uzak durun derim. Gözlerinizle bile farkı anlayabilirsiniz. Bakın, taze çekirdeklerin yüzeyi mattır, öyle vucuk vucuk yağlı değildir ve kokusu, ah, o kokusu müthiştir. Meyvemsi, canlı. Bayat çekirdeğe gelince zamanla içindeki yağlar yüzeye çıkar ve böyle parlak, yağlı bir görüntü alır. Kokusu da yavanlaşır, hatta böyle karton gibi kokmaya başlar. Aradaki fark geceyle gündüz gibi.
Tamam. Diyelim ki en taze, en mis kokulu kahveyi buldunuz ve aldınız. Harika. Ama görevimiz burada bitmedi. Şimdi o kahveyi eve getirdikten sonra nasıl taze tutacağımıza bakacağız. Çünkü artık o lezzetin koruyucusu sizsiniz.
Bakın, kahvenin dört büyük düşmanı var. Işık, hava, nem ve sıcaklık. Bu dördünden uzak tutmanız lazım. Yani en ideali serin ve karanlık bir mutfak dolabı. Çoğu zaman kendi orijinal valfli paketi en iyi çözümdür. Ama eğer işi iyice sağlam almak istiyorsanız o paketi olduğu gibi hava geçirmez bir saklama kabının içine de koyabilirsiniz. Şimdi söyleyeceğim şeyi lütfen aklınızdan hiç çıkarmayın. Günlük kullandığınız kahveyi asla ama asla buzdolabına koymayın. Buzdolabı hem nemlidir hem de içindeki her şeyin kokusu birbirine karışır. Kahve de adeta bir sünger gibidir, bütün o kokuları içine çeker. Yani kahvenizin soğan gibi kokmasını istemiyorsanız bu hatayı sakın yapmayın. Eğer tazeliği korumak için yapabileceğiniz en etkili tek bir şey nedir diye sorarsanız cevap bu. Bakın, tüm bu savaşın %70'ini sadece kahveyi çekirdek halinde alarak kazanıyorsunuz. Evet, diğer her şey önemli ama hiçbiri ama hiçbiri bu kadar büyük bir fark yaratmıyor.
Peki neden çekirdek almak bu kadar kritik? Şöyle düşünün, kahve öğütüldüğü an oksijenle temas eden yüzeyi inanılmaz derecede artıyor ve o güzelim aromalar var ya, resmen saniyeler içinde buharlaşıp uçmaya başlıyor. Öğütülmüş bir kahve sadece 10-15 dakika içinde o canlılığının büyük bir kısmını kaybeder. O yüzden kural basit. Demlemeden hemen önce öğüt.
Bu da küçük ama çok etkili bir ipucu. Paketi her kullandığınızda kapatmadan önce içindeki havayı şöyle bir sıkıp çıkarın, sonra ağzını sıkıca katlayın ve sağlam bir klipsle mandallayın. Bu kadar basit bir hareket bile kahvenizin ömrünü sandığınızdan çok daha fazla uzatacaktır.
Tamamdır, kahveyi doğru seçtik, doğru sakladık. Peki elimizdeki kahvenin gerçekten taze olduğundan nasıl emin olacağız? İşte size son dakika testi, yani tazeliğin en net kanıtı Bloom testi.
Bloom yani çiçeklenme resmen tazeliğin görsel şöleni. Sıcak suyu öğütülmüş kahvenin üzerine döktüğünüz anda taze kahve anında tepki verir. İçindeki gazlar açığa çıkar, köpürür, kabarır ve mis gibi bir koku yayılır. İşte bu kahvenizin ben hayattayım deme şeklidir. Eğer hiçbir hareket yoksa, su döktüğünüz gibi kalıyorsa maalesef o kahve tazeliğini çoktan yitirmiş demektir.
Süper! Artık taze kahve konusunda bilmeniz gereken her şeyi biliyorsunuz. Gelin şimdi tüm bu öğrendiklerimizi hızlıca bir kontrol listesiyle özetleyelim ki aklımızda iyice kalsın.
İşte size hızlı tazelik rehberi. Kavrulma tarihi 3 ila 14 gün arasında mı? Kokusuna baktınız, güçlü ve temiz mi? Demlerken kabarıyor, yani bloom yapıyor mu? Çekirdeklerin görünümü mat mı yoksa yağlı mı? Ve son olarak paketindeki valften hafif bir kahve kokusu alabiliyor musunuz? Bu 5 maddeye dikkat ederseniz kötü kahve içme ihtimaliniz neredeyse sıfır.
Evet, artık evde çok daha lezzetli kahveler içmeye hazırsınız. Gördüğünüz gibi sır pahalı ekipmanlarda değil. Sadece birazcık dikkat ve bilgi de gizliymiş. Mükemmel kahveye giden yol her zaman tazelikten geçer. Bu bilgileri kullanın ve evdeki kahve keyfinizi bambaşka bir boyuta taşıyın. Hepinize şimdiden afiyet olsun.